Sayın Başkanım hoş geldiniz. Ee, İstanbul genelinde her yıl yaklaşık iki buçuk milyon metre e, mevcut kanallarımızda görüntüleme yapıyoruz. Öncelikle kanal görüntüleme araçlarımız var. Arkasından da programlı olarak tespit ettiğimiz sıkıntılı noktalarda temizlik çalışması yapıyoruz. Bugün de böyle bir noktadayız. Arkadaşlarımız burada yaptıkları görüntüleme esnasında ana kanalda bir tıkanıklık tespit etmişler. Özellikle yağ, esnaftan gelen, imalathanelerden gelen yağlar ve bazı şey, özellikle tıkanmış olan asfalt kırıkları ve bazı özellikle mikserlerin, beton mikserlerinin şeyleri tespit edilmiş. Şimdi bunu temizliyoruz. Dolayısıyla e, beklenen yağışlara karşı da İstanbul genelinde İSKİ olarak e, otuz yedi şu an itibariyle kukamız, elli dokuz adet kombine aracımız, e, otuz beş adet kombinelere destek olmak üzere su tankerlerimiz, e, elli yedi adet vidanjör, e, seksen altı adet motopok ve üç adet de başkanım yüksek emişli sel modülleriyle beraber toplamda diğer iş makinelerimizi de koyduğumuzda sekiz yüz sekiz adet sekiz yüz adet iş makinesi e, ve bin yüz yirmi dört personeliyle, personelimizle beraber şu anda İstanbul genelinde arkadaşlarımız sahada hem e, aktif noktaları kontrol ediyorlar, aynı zamanda da kanal temizlik çalışmalarına devam ediyorlar. Yağışı takip ediyoruz. Ee, özellikle Istranca tarafında bir miktar Kıyıköy'de e, yağışımız var. E, e, biraz da Anadolu yakasında bir giriş yapmış e, durumda. E, İnşallah bugün iyi bir yağış alırız, kontrollü bir yağış alırız. Ekiplerimiz dediğim gibi sahada hazır bir şekilde bekliyoruz Sayın Başkanım.
Tabii yazdan e, özellikle sonbahara, kışa geçişlerde e, bu kanal temizliği önemli. E, biriken toz vesaire. Havada bu sene kura, kurak geçince o daha da e, yoğunlaştı. E, bu dönem yapacağınız bu e, kanal temizlikleri, e, işte gözlemleme e, ki bu tarzda kanal görüntüleme araçları önemli. Hem İSKİ hem diğer fen işleri, yol bakım üzerinden hazırlıklı olmamızda fayda var. Tabii bu hafta sonu e, yağış gözüküyor. Elbette ona hazırlıklı olacağız ama bu özellikle umut ediyoruz ki yağışlı bir sonbaharı ve kışı yaşamak adına e, sizlerin bu çalışmaları e, özellikle kritik noktalarda takip etmeniz şart. Bu yoğun yaptığımız altyapı e, çalışmalarının da daha verimli e, iş görmesini sağlayacak. Kolay gelsin. Hepinize başarılar dileriz.
Havza bazında zaten başkanım e, yıllık olarak havza bazında biz temizlik yapıyoruz atıkları.
Tabii tabii.
Havza bazında temizlik yapıyoruz.
Tabii tabii.
Ona göre şu anda sadece kritik noktalara bir dokunmakla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Yo, doğru doğru.
Abi bir taraftan yol bakım ekipleri de yine aynı şekilde çalışmalarına devam etmekte. Şu anda biz de yüz elli aracımızla zaten çalışmıyor ama bu hafta sonu beklenen ve bugün aslında akşama doğru kayan yağış içinde şu ana kadar yüz elli aracımız ve beş yüze yakın personelimiz sahada belli noktalarda, kritik alanlarda bekliyor. Ee, tabii yağışın durumuna göre de diğer ekipler, park bahçeler ve İSTAÇ, bütün İstanbul Büyükşehir Belediye ekipleri de teyakkuza geçecekler Sayın Başkanım.
Tamam.
Kolay gelsin, başarılar dileriz.
Bizim en büyük sıkıntımız Sayın Başkanım, özellikle bu hatlara giren e, maalesef şunlar malzemeler.
Evet. İnşaat atıkları.
Yani arkadaşlar şimdi çıkardılar. Valla canlı isterseniz bir gösterelim yani şu anda da çalışıyor arkadaşlarımız. Bakın hala daha çıkarmaya devam ediyorlar.
Yani şunu söylemek lazım, hani kanala her şeyi atalım, e, kanalizasyon her şeyi çeker, öyle bir şey yok.
Kanallarımız çöplük değil başkanım yani.
Yani evet, vatandaş evet.
Kanallarımızın çöplük olmadığını mutlaka herkes
Yani klozete her şeyi atalım, çekelim yok.
yok kesinlikle.
En büyük
Malzeme çekiyor şu anda.
beton parçaları, inşaat atıkları en büyük sorun.
Ee, özellikle Sayın Başkanım böyle ana asfaltlarda, esnaf yoğun yerlerde yağ çok fazla geliyor.
Çimento, yağ.
Aslında yağ tutucu falan biz zorunlu tutuyoruz. Arkadaşlarımız, Sarıyer Müdürlüğümüz kontrol ediyor ama maalesef bazen kaçak olarak şey yapıyorlar. Bir de en büyük şeyimiz mikserlerden gelen bu beton şeylerini boşaltıyorlar, sularını. O çok büyük sıkıntı. Bir de üst kapı yapla, üst kapı yaparken işte maalesef ilçe belediyelerinin attıkları şeyler, asfalt ve e, mermer kırıkları bunların en büyük düşmanı yani. Ne bu mesela? Bu nedir bu? Ne bu şimdi mesela?
Beton şerbeti mikserlerin.
Bet, bakın bak şimdi beton mikserini şey yaptı maalesef yani yer, belli yerde daha önce hatırlarsanız paylaşım yapmıştınız. Birçok yerde bunlar kanallarımızın içini tıkıyor.
Mikserleri yıkıyorlar ya başkanım.
Yani hem,
En büyük
Yıkadıktan sonra
hem
sıkıntı bu.
sularını böyle akıtıyorlar.
inşaat sürecinde yapılan o atıkların dökülmesi, bir de bu yağ tutucu meselesi, özellikle restoranlara, e, lokantalara veya buna benzer iş yerlerine o çağrıyı yapmamızda da fayda var. Hani bunu ilçe belediyelerinde kontrolünü tabii yoğunlaştırıcı bir şekilde takip ettirelim. Ama bir yanıyla da biz gerçekten komşularımızdan bunu istiyoruz. Yani lokantalar, restoranlar, pastaneler, özellikle bu tür yağ tutucularla bizim altyapımızı koruyacaklar. Allah korusun. Yani bu tür bazı şeyler, küçük şeyler büyük sellere, büyük afetlere bile sebep olabiliyor. Evi bir iş yerine basmasına bile sebep olabiliyor. Bu iş bütünlükçü bir iş. Yoksa sadece kanal yapalım, İSKİ temizlesin le bu iş bitmiyor yani. Vatandaş bu işin bir parçası. Her e, halkımızı göreve davet ediyor.